Aziz seyirciler, bugün Tarih Aynası'nda yakın tarihimizin dönüm noktalarından birisi üzerinde duracağız. Hepimizin bildiği gibi Atatürk, Mustafa Kemal Paşa 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktı ve bu Kurtuluş Savaşı'mızın ilk adımı olarak kabul edildi. Samsun'dan sonra içeriye doğru devam etti. Havza'da bir miktar istirahat etti. Bir kaplıca'da 20 gün kadar kaldı. Bu biraz da stratejik gerekçelerle icap eden bir kalıştı. Daha sonra bildiğimiz gibi Amasya'da Rauf Orbay ve Ali Fuat Cebesoy ile buluştular. Refet Bele, Refet Paşa onlara bir gün sonra intikal etti ve Amasya Mukarreratı, yani Amasya Kararları, daha sonra Genelgesi diye, Amasya Genelgesi diye bildiğimiz bir karar metni ortaya çıktı. Yalnız Amasya Genelgesi tabirinde bir tuhaflık var. Çünkü genelge genelde bir resmi kurumun kendi üyelerine, kendi mensuplarına yönlendirdiği bir bildiri, bir emirname şeklinde anlaşılıyor. Halbuki buradaki çıkan karar böyle bir emirnameden çok paylaşılan ve ulusal mücadeleye ya da milli mücadeleye bir başlangıç mahiyetinde bir oluşum. Dolayısıyla aslında Amasya'da ortaya çıkan bu tablo büyük ölçüde son Osmanlı subaylarının, generallerinin baş başa verip bu ülkeyi nasıl kurtarabiliriz? Mondros'un yıkıcı etkilerinden en azından Anadolu'daki işgale uğramamış bölgelerde nasıl bir düzen, disiplin sağlayabiliriz? Bunun araştırmasıydı. Buna Sina Akşin bir junta mıdır, değil midir diye yeni bir boyut getirmiştir. Fakat bunun bir junta olmadığı nerede belli olacaktır? Erzurum'da belli olacaktır. Bunun bir askeri kalkışma, bir askeri harekat değil, sivil temellere dayalı, toplum tarafından paylaşılmış ve üstlenilmiş bir mücadele olduğu Erzurum'da ortaya çıkacaktır. Erzurum Kongresi'ni dediğimiz olay 23 Temmuz'da, yani 19 Mayıs'la 23 Temmuz arasındaki kısa aralığa dikkat ederseniz 23 Temmuz'da gerçekleşti. Fakat Erzurum Kongresi aslında daha önce başlamış olan bir sürecin devamıydı. Yani Doğu illerinde başlayan ve bu Erzurum ve Trabzon Müdafaa-i Hukuk veya Muhafaza-i Hukuku Milliye cemiyetlerinin ayarladığı, planladığı bir dizi kongrenin bir parçasıydı ve bu kongreye Mustafa Kemal Paşa da davet edildi. O da bu kongreye katılmak istedi. İşte bu aşamada Rauf Orbay ile birlikte Erzurum Kongresi'ne geldi, katılmak istedi. Fakat tam o günlerde bildiğimiz gibi 8 Temmuz'la 9 Temmuz arasındaki o iki gün içerisinde çok önemli bir olay cereyan etti. İstanbul hükümeti Mustafa Kemal Paşa'nın askeri silki askeriden tardını ya da azlini istedi. Asker olmaktan çıkartıldı. Onun arkasından Mustafa Kemal Paşa da istifa ettiğini ve vatana bir ferdi mücahit olarak hizmet edeceğini bildirdi. Böylece 9 Temmuz itibariyle Mustafa Kemal Paşa sivil bir şahsiyet olarak artık Anadolu'nun bağrında yolculuğuna başlamış oldu. Fakat ilginç bir şekilde Erzurum Kongresi'nin hemen evvelinde cereyan eden bir olay bize bu sivillik boyutunun Mustafa Kemal'in şansını nasıl artırdığını gösterecektir. Erzurum Kongresi'nde sivil bir hava esmektedir ve askerlerin kongreye hakim olmalarını ya da girmelerini engelleyici bir takım tedbirler alınmıştır. Nitekim Kazım Karabekir Erzurum'da kolordu komutanı olmasına rağmen onun kongreye girmesi istenmemiştir. Yani bu bir subayların düzenlediği bir kongre değil, halkın kendi iradesine, irade-i milliyeye sahip çıktığı bir kongre şeklindedir. Ve nitekim Mustafa Kemal Paşa istifa etmesine rağmen oraya resmi Fahri Yaveri Hazreti Şehriyari üniformasıyla girmek istediği zaman kapıda kendisine buranın sivil bir oluşum olduğu söylenmiş ve sivil bir kıyafetle ancak içeriye girebileceği belirtilmişti. İşte o andayız. 23 Temmuz'da bakalım ne olmuş? Orayı bize Cevat Dursunoğlu kongrede Mustafa Kemal Paşa Erzurum delegesi olarak gelebilsin diye istifa eden Cevat Dursunoğlu şöyle anlatıyor. Saat 10.30'a doğru mektebin kapısında, kongrenin yapılacağı mektebin kapısında Kolordu'nun ihtişamlı arabası önde olmak üzere 3 araba durdu. Bakın çok ilginç bir durumdan bahsediyor. Öndeki arabadan Mustafa Kemal Paşa ile Kazım Karabekir Paşa ve bir yaver indiler. Arkadaki arabalardan da kurmay subaylar vesaire. Şimdi bakın kongreye gelen araba makam arabası ve Kolordu komutanının arabasıyla geliyor. Yani Kazım Karabekir'in arabasıyla oraya geliniyor. Ve içeriye giriliyor. Saat 11 civarında 23 Temmuz itibariyle saat 11'de salona giriliyor. Mustafa Kemal Paşa salona girdiği zaman birisinin yanına oturuyor. Bu oturduğu kişi Erzincan üyesi Şeyh Hacı Fevzi Efendi. Bu Şeyh Hacı Fevzi Efendi daha sonra Sivas Kongresi'nde de karşımıza çıkacak ve Erzincan bölgesinde çok tanınan bir Nakşi şeyhidir kendisi. Onun yanına oturarak toplantıya başlıyor. Daha başkan seçilmesine zaman var. Fakat bu arada bir iki konuşma oluyor ve başkan seçiminden önce Cevat Dursunoğlu'nun anlattığına göre Şiran kazasının azası Müftü Hasan Efendi kürsüye çıkıyor ve çok güzel Türkçe bir dua okuyor. Bu dua o kadar etkili oluyor ki kongreye manevi bir hava getiriyor. Duadan sonra Mustafa Kemal Paşa ve diğer adaylar ortaya çıkıyor ve başkanlık seçimine başlanıyor. Şimdi bu dua meselesini genelde biz inkılap tarihi kitaplarımızda görmüyoruz. Nitekim Millet Meclisi açılmadan önce de bir cumaya denk getirilmesi ve bir sakalı şerifle meclis binasına girilmesi, işte mevlitler, dualar okunması, Kur'an okunması olayını çok fazla gündeme getirmediğimiz gibi. Ancak daha önemli bir ayrıntı yatıyor burada. Erzurum Kongresi'nin bu manevi havasını bize yansıtacak bir ipucu daha. Bunların üzerinde özellikle durmak istiyorum.
7 Ağustos 1919'dayız. Erzurum Kongresi kapanacak. Burada Mustafa Kemal Paşa başkan sıfatıyla kürsüye çıkıyor artık ve üyelere teşekkür ediyor. Bu teşekkür konuşması çok ilginç. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Muhterem efendiler, milletimizin ümidi necat ile çırpındığı, kurtuluş umuduyla çırpındığı en heyecanlı bir zamanda fedakar heyeti muhteremeniz, saygıdeğer heyetiniz, her türlü mezahime katlanarak, zahmete katlanarak burada Erzurum'da toplandı diyor Mustafa Kemal Paşa. Hassas ve necip bir ruh ve pek isabetli bir iman ile vatan ve milletimizin halasına, kurtuluşuna ait esaslı mukarrerat ittihaz etti. Esaslı kararları benimsedi. Bilhassa bütün cihana karşı milletimizin mevcudiyetini ve birliğini gösterdi. Tarih bu kongremizi şüphesiz ender ve büyük bir eser olarak kaydedecektir. Heyet-i muhteremenizin, rüfekâ-i kiramının yani değerli üyelerinin hakkında gösterdiği samimi muhabbet ve itimat asarına, eserlerine buradan teşekkür etmeyi bir vecibe addederim, görev addederim. Bu felah pira içtimaımız hitam pezir olurken, kurtuluş müjdeleyen toplantımız sona ererken, Cenab-ı Vahibül Amal Hazretlerinden avn-ı hidayet ve Peygamber zişanımızın ruhu pürfütuhundan feyzi şefaat ve devlet-i ebed müddetimize mesut akibetler temenni ederim. Bu son cümleye dikkatinizi çekmek istiyorum. Bence kilit nokta burada. Erzurum Kongresi'nin kapanış konuşmasının son cümlesi çok ilginç. Cenab-ı Vahibül Amal Hazretlerinden avni hidayet ve Peygamber zişanımızın ruhu pürfütuhundan, ne demek? Fetihlerle dolu ruhundan, onun fetih açan, önümüzü açan ruhundan ne yapıyoruz? Feyzi şefaat, şefaat feyzini istiyoruz. Ayrıca ne diyor? Ve devlet-i ebed müddetimize, devlet-i ebed müddet neydi? Osmanlı Devleti. Osmanlı Devleti sonsuza kadar yaşayacak bir devlet olarak kendisini tanımlamıştı ve Erzurum Kongresi de aslında devlet-i ebed müddetin bitmeyeceğini, bitmediğini ispatlamak için yola çıkmıştı. İşte bakın burada ipucunu yakalıyoruz. Ve devlet-i ebed müddetimize mesut akibetler temenni ederim. 7 Ağustos 1919'da Erzurum Kongresi'nin kapanış konuşmasında Mustafa Kemal Paşa'nın sözleri bunlar. Demek ki aslında Erzurum Kongresi'ni yeni baştan okumamız, yeni baştan değerlendirmemiz ve bu Anadolu'nun güzide şehrindeki o manevi havayı 1919 şartlarında o manevi havanın nasıl bir milli mücadeleye ve Osmanlı'nın bıraktığı o mazlum milletlerin koruyuculuğu sıfatına nasıl sahip çıktığını bir kere daha görme fırsatımız olacak Erzurum Kongresi'ni yeterince incelediğimiz takdirde. Dolayısıyla bizim milli mücadelemizin nirengi noktalarından, temel direklerinden birisi olan Erzurum Kongresi arkasından bir ay sonra Sivas Kongresi ile neticelenecek. Sivas Kongresi'nde bu fikirler daha da şekillenecek ve 1920 Nisan'ında Ankara'da açılacak olan Büyük Millet Meclisi'nde nihayet bu ruh, bu ruhu pürfütuh, Peygamber Efendimizin fetihlerle dolu ruhu, Cumhuriyeti meyve verecektir. Evet, tarih aynasında bugün Erzurum Kongresi'ne farklı bir açıdan bakmaya çalıştık. Bir başka bölümde yeniden buluşmak üzere. Hayırla kalınız efendim.